Zaten söylemek.
Biz düşmek için oynuyoruz değil mi oğlum?
Ya hayır. An anlamayın, inanmayın.
Yapabilirsin. Yapabilirsin. Çok sağdan sağdan yürüyorsun. Her an düşecekmiş gibi duruyor.
<laughs>
Bastık, evet, zıplıyoruz ve düşüyoruz. Hoppa, işte böyle.
Artık basılmıyor. Benim dikkatim kalıyor. Parkurda zıpladım ama. <laughs>
Ahaha. Şimdi de zıpladın ama. Heh. Oğlum biraz öne doğru yürü de öyle zıplasana. Geçeceğiz. Şimdi oluyor. Evet, zıpladık. Oh, bir daha, bir daha, bir daha. Bunu yapabilirim, biliyorum. Evet, işte böyle. Biraz aman tanrım. Oh my goodness.
Mesela birazcık osuruklu polis zor. Osuruyoruz diyoruz. Osuruyoruz.
Neden osuruklu polis bunun adı?
Bilmiyorum şişti ya.
Ha, o yüzden.
Bilmiyorum. Osuruyor yani.
E, şişkolar osuruklu mu oğlum?
Evet. Ben de
Dıt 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 dıt.
<laughs>
Geçtin mi?
Hayır. Yani eskiden almıştım ya.
Hile yaptın.
Anne eskiden aldım ya.
Hmm.
İşte o yüzden. Yani buradan hangisini alayım arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Hangisini alayım anne?
Hangisini al? Bence şu baştaki teyzeyi al.
Onun dışında. O da onun dibi kurabiye satıyor.
Şurayı o da al. Hı. Işınlanmıyor bak. Hücreler, banyo, zindan. Telefonlar, bahçe, çöl.
Zindan hangisi?
Şu.
Kendimi öldüreceğim.
Ne kadar da karanlık bir oyun.
Ben değil. Burası böyle.
Onu anladım canım. Bu karanlık gibi. Şimdi ne yapacağız? O, olayı ne bu oyunun?
Buradan da
Kaçacaksın mı?
adamları öldür. Anne niye bana tas vermiyor söyleyeyim mi? Ben de karakter.
Deli mi?
<laughs> Hayır. Bana niye tas vermiyor söyleyeyim mi?
Niye?
<coughs> Çünkü ben e, karakter, bir tane karakterim. Buraya ne indiremiyorum anlam.
Şimdi tuvalete gidiyoruz. A, A, Doğru. Ağza saçımıyoruz.
O ne, kaka mı?
Tadı turu. Osuruklu polis yaptı. Asla. Gidiyoruz buradan. Aslında lan lan. Polisler ataklar. Hadi şimdi.
Bu öksürük de neyin nesi ya?
Buraya dilin mi? Atısla. Hadi. Yap. Hadi. Atla dolap var, topla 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 topla. Ne istiyorsun? Döndüm ha, bana dön. Atsa. Şimdi unutmayın, pardon. Geç.